Donmuş gibiyim. Hiçbir şey hissetmiyorum aslında ama böyle içimde hep bir his var. Sanırım korku bu. Yaklaşık iki ay önce arkadaşlarla dışarı çıktık. Yemek yedik, eğlendik falan. Gece eve dönerken yolda iki kişi bana saldırdı. Ben ne olduğunu anlayamadım. Ee, işte çantamı almaya çalıştılar. Ben de refleks olarak yere kapanıp çantamı tutmaya çalıştım. Sonra işte yerlerde sürüklendim. Ee, kafama, sırtıma darbeler aldım. Göğsüme, e, bedenime dokundular. Bağırmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Sadece onların bana bağırmasını duyuyordum. Sonra e, çantamı alıp kaçarak uzaklaştılar işte. Ben ne olduğunu anlayamamıştım. Yani yerde öylece kaldım. Kolumu kaldıramadım, ayağa kalkamadım, konuşamadım. İşte beş on dakika sonra yoldan geçen birileri beni görüp hastaneye götürmüşler. Kontroller yapılmış, fiziksel bir sorun olmadığı saptanmış. Sonra ev arkadaşımı aramışlar, gelip beni eve götürmüş. Ben tabii buraları böyle çok net hatırlamıyorum. Kesik kesik geliyor gözümün önüne. İki gün uyumadım. Böyle sürekli o anları düşünüyordum. Bağırtıları, karanlıktaki yüzleri, tehditleri, bana dokunmaları aklımdan hiç çıkmıyordu. Gözümü kapattığımda daha çok böyle aklıma geliyordu. İşte bu olaydan sonra da bir türlü toparlayamadım. Böyle zaman durmuş gibi. Sanki beynim o anda böyle donmuş gibi. Ailem geldi, arkadaşlarım geldi. Böyle boş boş etrafa bakınıyorum ve onların ne olduğunu doğru düzgün anlatamadım bile. Aslında unutmak istiyorum ama içimde de böyle hep bir suçluluk duygusu var.
Neden o karanlık sokaktan geçtim? Neden eve taksiyle dönmedim? İşte o dönem sınav haftamızdı. Neden dışarı çıktım? Direnmeseydim de çantamı hemen verseydim diye kendimi çok suçladım. İlk bir ay korkudan dışarı bile çıkamadım. Okula gitmedim. Dersler, sınavlar kaldı öyle. Yemek yiyemiyordum doğru düzgün. İşte altı kilo vermişim. E son zamanlarda dışarı çıkabiliyorum ama yanımda hep böyle birileri olması gerekiyor. Tek başına çıkamıyorum. İşte karanlık olmadan eve dönüyorum. Böyle içimde bir tedirginlik var. Vücudum artık kasılmaktan yoruldu. Dikkatimi toplayamıyorum. Bu hayal miydi, gerçek miydi anlayamıyorum. Yorgunum, bitkinim ve benim elimden hiçbir şey gelmiyor. Kendimi çok çaresiz hissediyorum.
Travma sonrası stres bozukluğu e, aslında çok bıçak sırtı bir konu. E, zaten hasta beyanatlarında da e, onun o, o bıçak sırtı e, durumunu biraz e, gözetip bir çizim yapmam gerekiyordu. O anlamda figürü biraz daha öne çıkarttım. Figürün düşüncelerini e, belli kutucuklar olarak, yani sürekli böyle geriye e, doğru hatırladığı şeyler olarak resmetmeye çalıştım. Yine e, içime sinen ortaya çıkan güzel çalışmalardan biriydi travma sonrası stres bozukluğu da.